Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BTS ve TİNY TAN hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz ki BTS'in birçok albümü var ve bu albümlerinden Map of the Soul, Persona albümleri ile 4 Eylül İngiltere'de ikinci kez altın sertifika alan Koreli sanatçı olmuş. Ve bu haberi Brit Awards kanalı Twitter üzerinden yayınlamış. Evet, bir diğer haberimiz ise TİNY TAN hakkında. Kore Herald, Tiny Tan'ı tasarlarkenki motivasyonlarını ve yaratım sürecini konuşmak için Big Hit IP'nin Art Stüdyosu'nda 4 tasarımıyla konuşmuş. Bu tasarımcılar ise Hase Jang, Koyuna, Kim Ki-bin ve Lee Min Kyu'dur. Bu karakterler tam da BTS'yi yansıtıyor. Gelin biraz da Tiny Tan'ı ne yaptıkları hakkında konuşalım. Biliyorsunuz ki TİNY TAN Mic Drop şarkısıyla dans etmiş ve Magic Door adlı bir müzik videosu yayınlamıştı. Ama TİNY TAN bununla da kalmayıp yakın zamanda Down adında bir yumuşatıcı reklamında yer almış. Ve kendilerine bir de Twitter hesabı açmışlar. Neyse, bir de Hase Jang A sorulan soruya bakalım. İşte soru, bu soruda BTS'ten ilham alınarak bir sürü animasyon karakteri oluşturulmuştur ve bunları oluşturmalarının asıl sebebini sormuş. Ve Hase Jang ise bunun iki nedeni olduğunu söylemiş. İsterseniz Hase Jang'un cevabını bir de siz okuyun. Arkadaşlar, videom bu kadardı, umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.